Selam arkadaşlar. Bugün birlikte Kartepe'ye gidiyoruz. Böyle fiyatlardan, yoldan, gittiğimiz yerlerden falan bahsetmek istiyorum bugün. Hem gidecek olan arkadaşlar için, gitmeyi düşünen arkadaşlar için. Mart'a kadar da kar oluyor Kartepe'de. Biz böyle neredeyse her sene günübirlik gidip biraz eğlenip geri dönüyoruz. Şimdi bu aralar İstanbul bile çok soğuk. Kartepe'de de çok kar var diyenler var. Biz geçen yıl Bursa'ya gitmiştik. Ondan önceki yıl bir ara Kartepe'ye gitmiştik. Kışın hiç kar yoktu. Bak gidip geri dönmüştük yani. Boş boşuna gitmiştik. Hiç kar yoktu çünkü. Bu sene var olduğunu söylüyorlar. Bakalım gidip göreceğiz. Şimdi bir mola verdik. Uzun yolculuklarda en sevdiğim şeylerden bir tanesi de kahve, müzik. Şimdi Mila ile babası kahve almaya gittiler. Yolculuğumuz inşallah çok keyifli geçsin. Çok güzel, kazasız, belasız, hayırlı bir şekilde gidelim, eğlenelim, dolaşalım, biraz keşifler yapalım ve sonrasında hayırlı bir şekilde de evimize, yuvamıza dönelim inşallah. Ara ara sizlere neler yaptığımızı çekmeye çalışacağım. Gün içerisinde çok güzel bir gün olsun inşallah ve çok güzel bir video olsun. Siz de biz de eğlenelim.
İster misin? Efendim?
İçimize çikolata aldım.
Teslimiyetten bir kargonuz var. Kapıyı açamadı. Kapıya bıraktım.
Abi dışarı çıktık da sen yedi.
Tamam, kapının önüne bıraktım.
Teşekkür ederim abicim, kolay gelsin.
Sağ olun.
Anne, benim içimiz için çikolata.
Canım, ne aldın? Ha, sıcak çikolata mı aldın?
Çikolata.
Normal çikolata.
Göstersin sana Antep fıstıklı en...
Göster bana. Bugün de hep kargolarımız var gelecek. Hepsi denk geldi bugüne. Evet, yollarda karlar var. Mila da diyor ki yaklaştık.
Ne demişti baba?
Kaya ilgisine gideceğim bugün.
Baba sözünü tuttu değil mi? Götürüyor seni karlar ülkesi.
Babalar sözünü tutar Miloş.
Anne yani.
Anneler de tutar sözünü.
<laughs>
Yolun güzelliğine bakar mısınız? Her yerde kar var.
Hayır kay.
Aynen. Çok güzel. Yani şu an kamerada gözüktüğünden daha güzel bence.
Sanki şu an kayboluyorum gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Hey bebeğim, daha yoldayız yani. Daha çok başındayız. Hatta yolun. Ama buralarda bile karlar var. Çok güzel görünüyor. Her yer bembeyaz olmuş.
Bu yere insanın ülkesine benziyor bence.
Değil mi? Elsa'nın ülkesine yaklaştık galiba. Wow Mila.
Biz buradan güzel yürüyersek daha iyi olur.
Miloş'um bak.
Ay şurası da çok güzel görünüyor.
Burası en güzel mi?
Evet.
Onlar baksana adamlar, insanlar karınca gibi.
Böyle. Bir de girmiyorum değil mi?
Aç. Kar yerine bakınca korkmuyorum.
Evet bebeğim, bak arabayla gelseydik şu yoldan gidecektik.
Evet. Aman aman.
Adamlar bileti olmadığı için arabayla gidiyor.
Anne keşke buraya girmesek arabayla gitsek şöyle.
Bilet olsaydı bununla gider. Bununla.
Nereden gitsin abi?
Aa, <laughs> giderim.
Anne.
Gidelim mi bile oraya?
Bir metre var şurada.
Ay ay.
Bak abartmıyorum. Ne oluyoruz, ne yapalım?
Arkadaşlar ben az önce size video <laughs> çektiğimi düşünerek açmıştım ama çekmemişim video.
Aksiyon, heyecan, macera hepsi anında var.
Öyle teleferiğe bindik, çektim zaten biraz size oraları. Böyle gerilimdi yani.
Bak şurası bak. Şura şura bak şura.
Ve böyle hani insanın aklından şunlar geçiyor işte, düşerse bir şey olursa falan, o yükseklik falan.
Şekerim.
Baya gerçekten bayağı ürktüm. Bir daha biner misin derseniz bilinçli olarak gerçekten bilmem ama
Tutuyor tutuyor. Bak.
şu an mecburen yine dönüşte teleferiğe binmek zorundayız.
Yeni kara bastığın için eziliyor. Bak şuraya eziliyor. Bak gördün mü o yani.
Umuyorum ki sağ salim geldik çıktık buraya.
Ama şu boşluğa bastı.
Umuyorum ki sağ salim de geri inebiliriz.
Gel ben seni kucağıma alayım bırakayım oraya. Kız ben de yanındayım.
Gelecek olanlar için ben ücretini de söyleyeyim teleferiğin falan. Ay, ellerim üşüdü.
Hadi gel o zaman şurada oynayalım ya.
Teleferik iki kişi 250 TL'ydi değil mi iki kişi?
Abi ben çorabıyla gelmişim buraya. Ha gidiş geliş.
İki kişi gidiş geliş 250 TL, 0-6 yaşta ücretsizdi.
Tamam. 25 lira yani. Ben kardan adam yapacağım şuraya.
Aşağısı bu arada çok soğuk değildi ama tepeye çıktığımızda şu an gerçekten bayağı soğuk. Ama güzel yani hava. <laughs> Baban gömüldü şu an Mila. Eyvah, bir kar topu atacak sanki. Aa, biraz etrafı. <laughs> Battın mı?
Yardım edeyim.
Etme, bir şey olmaz, kendi çıkar. Şuralar falan çok güzel aslında. Gitmek istiyorum şuralara ama gerçekten bayağı şey.
Nasıl çıkayım aşkım? Miloş babaya yardımcı ol.
Gel. Bak şimdi batacaksın Mila orada.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yeni kara bastım, yeni kara bastım. Sıkıntı yok, yeni kara bastım.
Gel.
Ben seni kurtarırım.
Gel. Bravo yani. Kartepe'ye gelip de babet çorabı giyen kocam. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Gel.
Ayaklarım dondu.
Bak işte ya, ben de şöyle şuraya gitmek istiyorum. <laughs> Eldivenlerimi giyeyim bari. <laughs> Flash TV oyunculuğu desen var. <laughs>
2 3. <laughs> Yine ne oldu? Düştüm ya. Babayı kurtar.
Evet.
Yine ne yaptın?
Görüyorsun.
Miloş kalbim. Aa! Aa!
Arkadaşlar o kadar çok kar var ki. Yani ben eldivenlerimi takayım da geliyorum. Bekle. Sen bekle.
Evet, kopuyoruz. Geldik.
Şimdi kar eldivenlerimi çıkartıyorum. Çıkartıyorum.
Babama kayataya.
Atacağız anneciğim. Şimdi o beklesin. Bunu o istedi.
Hadi.
<laughs> Çok üşüdüm ama. Evet, okey şu an. Okeyim. Aa, bak hala atıyor. Geliyorum bebeğim. Kameramın da lensi de geldi.
<laughs> Yine ne yaptın? Babamı sıyırdı.
Tripodumu almayı unutmuşum. Zaten böyle bir yerlere giderken hep eksik bir şeyler olur. Neyse, olduğu kadar artık şu an. Düşmesini istemiyorum da.
Ya!
Kameram da asla durmuyor.
Kızın önünü kapat.
Hasta olacağım.
Hasta olalım.
Kameram düşmüş.
Aa! Kalbim. Hadi ah! Miloş. Miloş. At babaya. Bekle. Ah.
Şurası, ay bakın arkadaşlar, şurası tam fotoğraflık bir yer.
Ya çıksana.
Bence çok hoş. Şurası, şu kadraj. Bir de şurası güzel. Ama bilin bakalım kim ne yapmıyor? Tabii ki kocam fotoğraf çekmiyor. Böyle yerlere fotoğraf çekmeyi ve çekilmeyi seven arkadaşlarımızla gelin dipnottur bu da. Yoruldum. Biraz mola verdim. Benimkiler hala oynuyor. Bir de üşüdüm. Her tarafım ıslak ya. Bakın pantolonuma falan. Kar o kadar yüksek ki. Bu yüzden çok ıslandık. Bir de böyle çok kalın eldivenler alın mutlaka gelmeden önce.
Başladı.
Aa!
Ay bir daha düştü. Allah razı olsun. Size etrafı da göstereyim. Meydanı böyle. Çok kalabalık.
Bulmuşlar. Bak anında. Burada 600 kişi var. Anında hiçbir şey kaçmıyor. Ama nasılsınız? Kartepe Belediyesi'nden sevgili Yasemin Hanım. Bizim bere ve kaşkollarımızdan hanımefendiden önce bir hediye edelim.
Dönüşe geçtik. Şimdi teleferiğe bindik. Mila yüzünü boyadı.
Kedi mi oldun sen?
Miyav.
<laughs> Ya.
Miyav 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 miyav
Kedi oldu Mila.
Sen sanki Mila diyorsun, miyav demiyorsun.
miyav.
Mila gibi diyor.
Miyav miyav.
Bu arada etkinlikler falan yaptı bir de Mila. Oraları çekmedim. Kuş yemi var şu an cebimde bir tane. Çok eğlenceliydi yani, sürekli böyle etkinlikleri oluyor mu bilmiyorum. Ama oluyorsa çok keyifli gerçekten. Şu an teleferikteyiz.
Miyav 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 miyav.
İniyoruz. Çok üşüdük ama bakın paçalarım falan şöyle gözüküyor mu? Islak. Bayağı ıslak.
Ben de ayaklarım dondu.
Ay şimdi size şurayı göstermem lazım bir dakika. Bakar mısınız şuranın güzelliğine?
Ay ne kadar.
Çok güzel değil mi ya?
Çok korkunç.
Çok hoş.
İşte yedik. Uuu, aşağı bak.
Yani keyifli ama biraz
Aşağı çok kötü.
keyifli ve biraz <laughs> tedirgin edici.
Aşağı bakmam.
Bence de aşağıya bakmayalım.
Çok kötü.
Mutlu musun? Gözlüklü bey.
Yes.
Ay biraz buralarda galiba rüzgar sallanıyor.
Ne dedi?
Canım.
<laughs>
Bak burası bayağı rüzgarlı. Aha. Ve dönüş yolundayız. Her yerimiz ıslandı.
Bir şey görüyor musun?
Bayağı ıslandık. Oo evet. Şöyle bir tavsiye veririm hemen. Mutlaka erken gelin. Hafta sonu geldik biz. Şu an hafta sonu. Ama mutlaka erken gelin. Biz 10 gibi falan sanırım buradaydık. Baksana buralara park etmişler artık.
E şuralara araba çekmeye izin vermemeleri lazım.
İşte aynen oralara park edince direkt trafik oluyor.
Yoldalar.
Şu an bayağı bir trafik var ve teleferik sırası da çok fazlaydı biz inerken aşağıya. Yani öğlene doğru çok kalabalık. Yani öğlen ve öğleden sonra çok kalabalıklaşmış. Şu an saat 2, biz dönüyoruz. Sabah erken geldik. Mis gibi birkaç saat geçirdik. Çok da kalabalık değildi. Bir kalabalık vardı ama böyle rahatsız eden bir kalabalık yoktu değil mi? Böyle rahatsız olmadık yani kalabalıktan.
Güzeldi, keyifliydi. Bu arada yeme içme konusunda da fiyatlar gayet makuldü. Biz sucuk ekmek yedik. Yani gayet dışarıdaki fiyatla aynı. Böyle uçuk fiyatlar yok. Bir de işte belediyenin etkinliği vardı. Bilmiyorum o her zaman oluyor mudur? O da çok keyifliydi. Çocuklar için etkinlikler falan vardı. Ki çoğunluk böyle çocuktu yani. Çok çocuklar da vardı. Başka detay verebileceğim bir şey, yani kesin erken gelin de. Onun dışında aklıma gelen bir şey yok. Bu alt taraflarda yollarda kar falan yok ama tepeye çıktığınızda baya baya kar var. Zaten gördünüz. Çektiğimi düşünüyorum birçok yeri. Ve bayağı dizimizin üstüne kadar karlara girdik.
Onlar en düşük yerler diyor inşallah.
Düşük müydü bir de? Aynen daha...
1,5, 1-1,5'a kadar var.
Aynen 1-1,5 metre. Ya ben bu yaşıma kadar ilk defa böyle bu kadar kara girdim. Yani bu kadar çok yüksek kara girdim. Böyle karda yürüyemedim falan. Bilmiyorum ben daha önce bu kadar böyle, ya biz daha önce de geliyorduk Kartepe'ye falan da ama bu kadar kar olmuyordu. Herhalde şimdi daha yeni zaten İstanbul'a falan da yağdığı için buraya da yağmış. Hatta galiba dün akşam falan da yağmış değil mi?
Düzüstü normal yürüdüğümüz yerlerde.
Böyle
Az daha ilerleri belden yukarıya geçiyordu tabi.
dizüstü olan. O diyor. Oo, daha ilerleseydi.
Görmedim sen onu, ağaç şeylerine bakmadım.
Evet. Yani gitmedim zaten.
O karlar ezildiği için şey oluyor.
Şey yapamadım.
Hani hissetmiyorsun onu da.
O biraz ileri gittim işte, oraya gittiğimde böyle dizimin üstüne geliyordu, evet. Böyle yani. Çok üşüdük. Şimdi biraz ısınalım. Atladığım bir şey var mı bilmiyorum. Kafanıza takılan bir şeyler varsa yorumlar kısmına yorum bırakabilirsiniz. Umarım böyle bu video buraya gelmeden önce buraya gelmek isteyenlere ulaşır daha çok. Ve gelmeden önce <laughs> isteyenlere ulaşır. Böyle hem fikir almış olursunuz. Böyle bir yerlere bu tarz işte videolar izleyip gidince daha bilip de gidiliyor. Zaten gösterirken de görüyorsunuz falan, daha iyi oluyor yani, en azından hazırlıklı geliniyor. Ama öyle yolda kalma durumu vesaire öyle bir şey yok. Zaten teleferikle çıktığınız sürece hiçbir sorun yok. Hatta teleferikle bu merkezden galiba ücretsiz otobüslerle çıkıyor ve geride götürüyorlarmış.
Galiba değil kız. Şey yapıyor.
Nerede?
Teleferiğe kadar ücretsiz.
Teleferiğe kadar ücretsiz otobüsler var. Onları da gördük biz şimdi.
Teleferikten inenlere ücretsiz aşağıya kadar. Şehir merkezine kadar var.
Şehir merkezinden alıp teleferiğe getiriyor. İnenlere de şehir merkezine tekrardan götürüyor ve ücretsiz bir şekilde.
Diğer şehir merkezine diğer
Belediyenin bu sunmuş olduğu ulaşım da bence çok güzel. Bir videonun daha sizlerle sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer giderseniz mutlaka bana da yazın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.